Herkese merhaba. İsmim Rengin Hazal. Size bugün 50 yaş üstü daha önce hiç spor yapmamış bireylere uygun bir antrenman hazırladım. Bu antrenman için ihtiyacınız olan şey bir sandalye ve iki tane küçük yarım litrelik su şişesi. Bunlar yeterli olacaktır. Antrenmana başlamadan önce iki şeyden bahsetmem gerekiyor. Birincisi, herhangi bir hareketi yaparken bir yerinizde ağrı hissederseniz, canınız yanarsa lütfen hareketi sonlandırın. İkincisi de nabzınız hızlandığında, kalbinizde bir sıkıntı varsa ya da ne bileyim kendinizi rahat ve iyi hissetmiyorsanız lütfen dinlenin, antrenmanı bırakın, dinlenin, nabzınızın normale dönmesini sağlayacak şekilde oturun, yatın. Nasıl iyi geliyorsa size öyle yapın. Antrenmanı bitirmek için kendinizi zorlamayın. Eklemlerinizin sınırlarını zorlamayın. Öpüyorum sizi. Harika bir antrenman olacak. Güzel. Antrenmana ısınarak başlıyoruz. İlk önce ellerim belimde, dizlerimi tek tek karnıma çekerek başlıyorum. Bu kadar hızlı yapmak zorunda değilsiniz. İsterseniz daha da yavaş yapabilirsiniz. Ben orta tempo bir tempo uygulayacağım video boyunca. Siz bütün hareketlerin daha yavaş versiyonunu yapabilirsiniz. Onları da gösteriyor olacağım. Merak etmeyin. Dizlerimi şimdi birazcık yanlara doğru çekmeye başlıyorum. Çapraza doğru ama kalçamı döndürmüyorum. Hala kalçamın iki kemiği karşıda. Karnım sıkı, boynum uzun. Boyumu daha uzun göstermeye çalışıyorum her zaman. Ellerim belimde. Güzel. Şimdi minik minik adım yapmaya başlıyorum. Minik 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 minik. Bu kadar hızlı yapmak zorunda değilsiniz. Tekrar söylüyorum. Daha da yavaş yapabilirsiniz. Ellerimi yanlara doğru açtım. Yukarıda birleştiriyorum. Tekrar iki yana indiriyorum. Yukarıda birleştiriyorum. Tekrar iki yana indiriyorum. Ayaklarınızı daha yavaş da yapabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben orta tempoda yapıyorum. Yukarı. Nefesi düzenli almaya çalışın. Nefes alıp verişiniz birazdan daha yoğunlaşacak, daha sıklaşacak. Endişelenmeyin. Uzun uzun nefesler alıp vermeye çalışın. Nefesi ne zaman aldınız, ne zaman verdiğinize şimdilik takılmanıza gerek yok. Gayet güzel. Son iki tane daha yapalım. Güzel. Şimdi çaprazlardan elma toplamaya başlıyorum. Uzanıyorum. Ağaçtan birer elma koparıyormuşum gibi düşün. Bunu yaparken adımımı basıyorum. Dizimi hafif içeri dışarı çeviriyorum. Tamamen dümdüz de yapabilirim. Ama asla kalçamı şimdilik çevirmiyorum. Hala iki kalça karem karşıda. Çünkü ben bu yanlara doğru dönmüyorum. Aslında ben ön ileriye doğru uzanıyorum. Bu şekilde yana bir uzanmam yok. Bu şekilde uzanmıyorum. Öndeyim. Hala öndeyim. Kalçam, bütün bedenim, omuzlarım hala önde.
Haydi son 5, 4, 3, 2, 1. Güzel. Olduğum yerde biraz koşuyorum. Dediğim gibi bunu bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu da gayet etkilidir. Hiç hafife almayın. Ama biraz daha iyi hissediyorsanız, neticede hala gençsiniz. <laughs> Biraz daha nabzımızı yükseltebiliriz. Ufak ufak belimi çevirmeye başlayacağım şimdi. Minik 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 minikten başlıyorum. Yavaş yavaş büyütüyorum. Büyüttüğümde sınırlarımı zorlamıyorum. Belimin sınırlarını zorlamıyorum. Hala sınırlarımın içindeyim. Diğer tarafa doğru yapıyorum aynısını. Küçükten büyüğe doğru gidiyorum, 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 gidiyorum. Evet, büyüttüm iyice daireyi ama hala belimin sınırlarını zorlamıyorum. Şimdi çapraz kol, çapraz bacak. Bu yukarıda, bu bacağımın dizini karnıma doğru çekeceğim. Bu elim belimde. Çektim, bıraktım. Bunu yaparken hala kalça karem, kalça kemiklerim, göğüslerim hala karşıda. Ve ben kolumu birleştirmek için ekstra bir çaba sarf etmiyorum dizimle. Ne kadar geliyorsa, bu kadarsa bu kadar. Boyumu uzun tutarken ne kadar geliyorsa o kadar. Hiç bedenimi öne aşağı hareket ettirmiyorum. Bu buraya ne kadar geliyorsa o kadar. Diğer tarafa 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Güzel, ısındık. Hadi antrenman. İlk hareketimiz için sandalyemizi aldık. Ben size yan bir şekilde yapacağım hareketi. Sandalyeyi koydum, sandalyenin önündeyim. Bunu 20 saniye yapacağız, 10 saniye dinleneceğiz. 20 saniye yapacağız, 10 saniye dinleneceğiz. 3 set şeklinde. Hareket. Ben yapmaya başlıyorum, yaparken anlatacağım. Kalçamı geriye vererek sandalyeye oturuyorum ve tekrar kalkıyorum. Kalçamı geriye vererek oturdum ve tekrar kalktım. Ayaklarım ne çok önde ne çok geride. Omuzlarım ve göğsüm olabildiğince karşıda. Bu şekilde bedenimi öne vererek oturup kalkmıyorum. Olabildiğince bedenimi karşıda tutarak oturup kalkıyorum. Ellerimle bu şekilde kalkarken destek de alabilirim. Asıl püf nokta buradan tam kalkarken karnını sıkıyor olma.
20 saniyemiz doldu. Bekliyorsun şimdi. 10 saniye nefeslen. İster otur, ister ayakta. Şöyle bir dolan, bir yudum suyundan iç. Hazır, son 5 saniyemiz. 4, 3, 2 ve başladık. Kalkarken nefes verebilirsin. Daha rahat hissettirecektir sana. Nefesi aldım. Oturduğumda tamamen kendimi böyle bırakmıyorum. Hala boyum olduğundan daha uzun göstermeye çalışır gibi dik bir şekilde, dik bir omurgayla oturuyorum. Kalkarken de aynı şekilde omurgam hep dik. Olabildiğince hızlı yapmaya çalışıyorum ama çok daha, çok daha yavaş da yapabilirsiniz. Son bir saniyemiz bitti. Dinlen. Nefes al. 10 saniyen var. Dediğim gibi bir yudum suyundan iç, istersen dinlen, istersen dolan. Nefesleri daha derin alırsanız çok daha iyi bir nabız kontrolü sağlarsınız. Hazır. Son 3 saniyemiz. 2, 1. Son set için başladım. Bu hızla yapmakta zorlanıyorsanız biraz daha yavaş yapalım. Güzel. Dinlendin. Şimdi sıradaki harekete geçiyoruz. Şimdiki hareketimiz nabzımızı birazcık yükseltecek. Bunun için birkaç tane kitap kullanabilirsiniz. Yastık kullanabilirsiniz. Ben yastık kullanacağım mesela. Eğer denge probleminiz yoksa hiçbir şey kullanmadan da aslında yapabilirsiniz. Bu birazcık bizim dengemizi koruması için burada bir şey var. Tek ayağım bunun üstünde. Ben bunun üstündeki ayağımı diğer tarafına atıp bu sefer bunu bunun üstüne getiriyorum. Hareketin hızı bu. Ve çapraz kolumla da vücudumu dengede tutuyorum. Hazır. Anladık? Haydi başlayalım. 20 saniyeye 3 set. Başladım. 1. Daha yavaş yapabilirsin. Bu şekilde de yapabilirsin. Daha hızlı da yapabilirsin. Hafif hafif zıplayarak. Son 5, 4, 3, 2, 1. Dinlendin. Derin nefes al. Nabzın biraz hızlanmaya başlamıştır. Çok normal. Hafif hafif böyle vücudun ısınıyor. Çok normal. Bunlar güzel şeyler. Haydi son bir saniye tekrar başladım.
Eğer yorulduysan, dengeni sağlamakta zorluk yaşıyorsan, dediğim gibi ayağını yere tam basarak da yapabilirsin. Nefesini kontrol altında tutmaya çalış. Çok az kaldı. Ve bitti 20 saniye. Nefeslen. Eğer kendini iyi hissediyorsan, 20 saniye sana az geliyorsa bu videoyu bir dahakine yaptığında süreyi biraz daha uzun tutabilirsin. Son 4 saniye, 3 saniye. Son sete başlıyorum. Başladım, haydi. Bu videoyu dediğim gibi haftada 2 gün, haftada 3 gün uygulayabilirsiniz. Son 5, 4, 3, aha devirdim yastığı. 2, 1. <laughs> Güzel. Hadi diğer sıradaki hareketimiz için tekrar sandalyemizi aldık. Şöyle tam karşınıza geçtim. Ellerimi yukarıya kaldırdım. Yine 20 saniyeye 10 saniye dinlenme yapacağız. Dinlenmelerimizi bu sefer biraz daha aktif bir dinlenme şeklinde yapacağız. Öylece beklemek yok artık. Şimdi ellerim yukarıda. Çapraz bacağımı kaldırıp kaval kemiğime doğru dokunuyorum ve tekrar geri yukarı. Ve sıra bunda. Tek tek yapıyorum. Ve başladım. Bunu yaparken bedenimi öne doğru bükmüyorum uzanmak için. Hala omuzlarım karşıda. Boyum hala uzun. Sırtımı mümkünse sandalyeye yaslamıyorum. Kendi gücümle dik durmaya çalışıyorum. Ellerim hala yukarıda. Bacaklarını tam düz yapamıyorsan eğer bükülü bir şekilde de kaldırabilirsin. Bu şekilde de devam edebilirsin harekete. Ellerini indirmek yok ama. Son bir saniye dinle. Güzel. Şimdi aktif başlıyorum. 10 saniye bu şekildeyim. 10 saniye oturduğum yerde koşuyormuş gibi. Yine sırtımı mümkünse sandalyeye yaslamıyorum. 10 saniyem bitti. Hadi yine çaprazlara başlayalım. Yukarıda 1, 2. Her kolunu indirdiğinde nefes verebilirsin. Hızını sen ayarla. Daha yavaş yapabilirsin. Daha hızlı da yapabilirsin. 10 saniye koşuyorum. 10, 9, 8, 7, 6, yaslanma arkana 5, 4, 3, 2. Haydi tekrar çaprazlar. Başladın, eller yukarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, bedenini öne doğru bükme. Dik durmaya çalış, uzun durmaya çalış. 9. Haydi son 5 saniye. 4, 3, 2, 1. Tekrar koş. Bunun da 10 saniyesini yapalım. Dik durmaya çalış, dik durmaya çalış kollarınla. Kollarına kendini daha da ivmelendir. Son 5, 4, 3, 2, 1. Dinlendi. Haydi sıradaki harekete geçelim. Bu hareket için artık su şişelerime ihtiyacım var. Yine 20 saniye yapacağız. Ve 10 saniyelerde yine koşacağız oturduğumuz yerde. Şimdi sandalyenin biraz önüne doğru geldim. Dik oturuyorum. Sırtımı sandalyeye mümkünse yaslamıyorum. Eğer çok yorulursan yaslayabilirsin. Ama bu şekilde sırtın öne doğru bükülmesin. Hep dik bir şekilde durmaya çalışıyoruz. Kollarımı öne doğru uzattım. Şişeler avuç içlerimde. Şimdi tek tek bacaklarımı kaldırmaya başlayacağım. Her bacağımı kaldırdığımda da şişeleri omzuma yaklaştıracağım ama dirseklerimi aşağı düşürmeden. Hazır. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20 saniye oldu. Koşmaya başla. Şişeler elinde. 1, 2, 3, 4. Saniye, son 4 saniye. Son 3 saniye. Son 2 saniye. Tekrar şişeler öne. Hazır ve başladın. Şişeleri kapattığında nefes verebilirsin. Bu sana güzel bir ritim sağlayacaktır. Son 10 saniyen kaldı. Sonra koşmaya başlayacağız. Son 3, son 2 ve başladım koşmaya. Yapabilirsin. <laughs> Birazcık terlediğini ve yorulduğunu düşünüyorum. Son 2 ve 1. Haydi tekrar şişeler öne, bacaklar yukarı. Gayet güzel. Nefes. Nefesini tutma. Nefesi nerede alıp verdiğin şu anda çok önemli değil. Bizim için önemli olan şey şu anda nefesini tutmuyor oluşun. Daha yavaş yapabilirsin hareketi. Benim tempomla yapmak seni ekstra yoruyorsa daha yavaş yapabilirsin. Sınırlarını zorlama, koşmaya başla. Haydi.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Güzel. Hadi sıradaki harekete geçelim. Evet, bir sonraki egzersizimiz için de şişelerimiz elimizde. Egzersizi 20 saniye yapıp 10 saniye dinleneceğiz. Ellerim yanda, öne 2 adım atıyorum. 2 kere yukarı kaldırıyorum kollarımı, ellerimi birleştiriyorum ve tekrar. 1, 2, 3, 4, 1 ve 2. Tekrar. 1, 2, 3, 4, 1 ve 2. 1, 2, 3, 4, 1 ve 2. Hangi adımla öne gittiğiniz önemli değil. Fark etmez. 1 ve 2. 1, 2, 3, 4, 1 ve 2. Son 5 saniye. 1 ve 2. Güzel. Son bir tane. Dinlendin. 10 saniye dinlen. Omuz başların biraz yanabilir. Kolların biraz yanabilir. Gayet normal. Nabzınız çok hızlanmayacaktır ama kollarınızda hissedeceksiniz yanmayı. Hazır. Şimdi tekrar başlıyorum. Başladım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Eğer bu tempo yavaş geliyorsa 1, 2. Daha hızlı yapabilirsin. 1, 2. Eğer bu seni çok zorluyorsa daha yavaş da yapabilirsin. 3, 4, 1 ve 2 ve tekrar. Son. Güzel. Dinlendin. İkinci sette bitirdik. Son bir setimiz kaldı. Benim bile böyle hafiften yandı omuzlarım, kollarım. Eminim sizin de yanıyordur şu anda. Hazır. Son 4, 3, 2, başladım. Ellerim yanda. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Yukarı kaldırırken nefes verebilirsin. 1, 2, 3, 4, 1, 2, güzel. Son 5 saniye. Yukarı, yukarı, tekrar, yukarı ve yukarı. Bitti, dinlen. Güzel. Sıradaki egzersiz için yere yatacağız. Halının üstüne yatabilirsiniz. Varsa matınızın üstüne yatabilirsiniz. Hadi başlayalım. Bir sonraki egzersizimiz için yere yüzüstü yatıyoruz.
Ellerinizi ayaklarınızı dümdüz uzatabileceğiniz bir yer seçin bunun için. Burnum yerde, avuç içlerim yerde, ayaklarım yerde. Şimdi aynı anda çapraz kolum ve çapraz bacağımı kaldırıyorum. Burnum da buna eşlik ediyor yerden kalkarak. Ama başımı ekstra böyle yukarı açmıyorum. Başladım. Başımı kaldırdım. Sağ elimle sol ayağımı kaldırdım ve tekrar yerine koydum. Burnumu da tekrar yere değdirdim. Şimdi sol elimle sağ ayağımı kaldırdım. Burnum da kalktı onlarla beraber. Tekrar bıraktım. Her kalktığımda nefes veriyorum. Başınızı ekstra geriye sakın zorlamayın. Gözlerim matımın üstünde. 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Dinlendim.
Bu hareketi yaparken eğer kalça kemikleriniz yere batıyorsa, canınızı yakıyorsa bir havlu serebilirsiniz kasıklarınızın olduğu yere.
Haydi tekrar ikinci setim için başladım. Daha yavaş da yapabilirsiniz. Benimle aynı tempoda da yapabilirsiniz. Son bir tane dinlendim.
Hareketi yaparken karnınızı sürekli içeri çekerek yapmalısınız. Kalçam sıkı, bütün vücudum sıkı.
<laughs> Haydi tekrar üçüncü setimize başlayalım. Başım yerde, burnum yerde. Başladım yukarıya. 1, 2, 3, 4. Çok yukarı kaldırmanıza gerek yok. 5, 6, 7, 8, 9 ve de son. Güzel. Antrenmanımızın son hareketini de bitirdik. <clears throat> Bence gayet güzel bir antrenman çıkardınız. Umarım birazcık hareketlenmişsinizdir. Böyle minik bir terlemişsinizdir. Hafif bir yorgunluk. Antrenmanı haftada 2 ya da 3 gün uygulayabilirsiniz. Umarım bu videonun size faydası olur. Umarım bu hareketlerin bir zor versiyonlarını çektiğim videoda tekrar görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Öpüyorum. Beğendiyseniz bana bunu bildirmeyi <laughs> unutmayın. Hoşçakalın. Gel. Gel sen de hoşça kal de. Hoşça kal de.